İnsan dediğimizde ne anlamalıyız? İnsan yerle göğün, tenle canın birleştiği, melek ve şeytanın bir arada barındığı bir küçük kainattır. Bakınız Hazreti Mevlana insanın bu ikili yönüne şu beytiyle nasıl temas ediyor. Ey birader, tu heme endişe-i, ma bekaa üstühanu rişe-i. Ey kardeş, sen fikirden, düşünceden, histen ibaretsin. Senin insanlık denmeye müsait olan tarafın, özelliklerin bunlardır. Bunlar dışında kalan kısmınsa kemikten, deriden, etten ibaret. Malumdur, Descartes düşünüyorum o halde varım demiş. Bakınız Hazreti Mevlana neredeyse aynı manaya gelen sözleri kaç asır önceden söylüyor. Bu mealde yine Hazreti Mevlana'nın muasırı olan Yunus Emre'nin şu beytini hatırlamak mümkün. Bu Adem dedikleri el ayakla baş değil. Adem manaya derler, suret ile kaş değil. Demek ki insan dediğimizde insanın şeklini, şemailini kastetmiyoruz. İnsanı insan yapan, ona bu adı kullanma hakkını veren özü, içi kastediyoruz. Efendim, Hazreti Mevlana'nın eserinde insanın bu ikili yönü üzerinde çokça durulmuştur. Onun naklettiği nüktelerden veya hikayelerden bir tanesini hülaseten arz edelim. Bir gün Nasreddin Hoca katırına binmiş bir yere gidiyormuş. Hoca gitmek istediği yöne doğru katırın başını çevirdikçe katır inatçılık edip kendi istediği yöne dönüyormuş. Sonunda usanan hoca katırın başını bırakıvermiş. Yol üzerinde kendisine rastlayan yolcular, hoca nereye gidiyorsun demişler. O da katırım nereye gitmek istiyorsa oraya cevabını vermiş. Mevlana'nın naklettiği bu nüktede irademiz, ruhumuz biniciyi, hocayı temsil etmekte, bedenimiz ise katıra benzetilmektedir. Bedenimiz topraktan gelmiştir ve toprağa doğru bizi çekmektedir. Ruhumuzun vatanı göklerdir. Ruhlar alemidir. İrademizle bedenimiz arasında bu mücadele doğumdan ölüme kadar sürer gider. Başka bir benzetmesiyle Hazreti Mevlana insanı bir kartala benzetiyor. Kartal da kuştur. Deve kuşu da kuştur. Ama deve kuşu semirmiş, sığır haline gelmiştir. O yüzden kanatları güdükleşir ve onu taşıyamaz. Yerde otlar durur. Halbuki kartal sırf kanat kesilmiştir. Kanatlarına vermiştir gücünü. Bu yüzden de göklerde süzülür. Kanadı göklere doğru çeker kartalı. Gözleri ise yerdeki tanededir. O halde insanın kartal olmakla deve kuşu olmak arasında tercih yine kendisine kalıyor. Esasen Mevlana'ya göre insanı söylediğimiz 1001 insanlık derecesi arasındaki yerini tayin eden de işte bu ilgi alanı yüzünün nereye dönük olduğudur. Yine onun bir nüktesini nakledelim. Bir gün cemaatten birisi vaize demiş ki, hoca sen çok bilgili bir kişisin. Lütfen bana söyler misin? Kalenin burcuna konan bir kuşun kuyruğu mu daha kıymetlidir, yüzü mü? Hoca ona şu cevabı vermiş. Eğer kuşun yüzü şehre, kuyruğu köye dönükse yüzüne kurban olayım. Hayır, bunun tersi ise, yani kuşun kuyruğu şehre, yüzü köye dönükse o kuyruğu sen yüzden 1000 kere daha önde tut. Demek ki önemli olan ilgi yönümüzün ne tarafa olduğudur. Efendim, insanın niteliği konusunda muhtelif tarifler, tasvirler yapılmıştır. Beden ve canın birbiriyle olan ilgisi konusunda Mevlana'dan seçtiğimiz şu veciz cümleleri bu vesileyle sizlere arz edeyim. Bu beden canın kiraladığı bir mekandır ve kira müddeti ecele dektir. Bu müddet içinde orada iş işlemen için kiralanmıştır sana. Dükkanda yamacılık etmektesin. Oysa ki bu senin dükkanın altında iki maden gömülüdür. Bu dükkan kiralıktır. Tez ol, kazmayı al, kaz dibine, temelini. Kaz da kazmanı ansızın madene vurasın. Böylece de hem dükkandan kurtulasın hem yamacılıktan. Derken dükkan sahibi seni dükkandan çıkarır. Şu dükkanı da maden yüzünden, define yüzünden yıkar gider. Gerçi beden canla gelişir, günden güne büyür. Fakat can gitti mi bedene bir bak ne hale gelir. Bedeninin ancak bir iki arşın boyu vardır. Fakat canın ta göklere ağar, gökleri dolaşır. Can düşünmeye başladı mı yüce kişi, Bağdat'a, Semerkant'a dek yol yarım adımdan ibarettir.
Gözlerinizin yağı 2 dirhem ağırlığında ama gözlerdeki can ışığı göklere dek her yanı kaplar. O ışık bu göz olmadan da uykuda rüya görür. Fakat göz bu ışık olmayınca ne olur? Ancak yıkılıp yıkılıp gider. Can bedenin sakalına bıyığına aldırmaz. Fakat beden can olmadıkça bir leştir, aşağılık bir şeydir. Bu beden hayvani canın iş güç görmesine bir izinnamedir. Sen daha ileriye git de insani canı çağır. Sonra da geç, dedikoduyu da bırak, ta Cebrail'in can denizinin kıyısına var. Efendim, insan bu dünyaya bir görevle gönderilmiştir. Bu görevi yine Hazreti Mevlana fihi mafihte veciz ifadelerle söylüyor. Diyor ki ey insan, sen bu dünyaya bir görevle gönderildin. Başka hiçbir şey yapmasan, sadece gönderilmiş olduğun görevi ifa etsen beis yok. Ama asıl görevini yapmaz, görevlendirilmediğin bin bir iş yapmış bulunsan, sonuçta hiçbir şey yapmamış sayılırsın. Senin bu dünyadaki asıl görevin kulluk görevidir. Bunun dışında kendini boş yere harcama. Kendini başka bir şeyin hizmetinde bulundurman şuna benzer. Padişah sana elmas bir kılıç vermiş, sen o kılıçla bayat et doğramadasın. Ya da altın bir kadehte turp suyu kaynatıyorsun. O halde kendi değerini bil, kendini ucuza satma. İnsanın temel görevi gönderildiği görevdir. Bununla ilgili şu hikayeciyi sizlerle paylaşmak isterim. Efendim, Mesnevi'de sık sık Ayaz ve Mahmud hikayeleri anlatılıyor. Burada anlatılan Mahmud, meşhur Gazneli Mahmud'tur. Hindistan'ı fetheden büyük Türk İslam hükümdarı. Ayaz bir çobandır. Bir keresinde Sultan Mahmud kırda dolaşırken ona rastlamış, ondaki fıtri kabiliyeti sezmiş, yanına almış ve daha sonra vezirliğe kadar ulaştırmıştır. Ancak onun çobanlıktan vezirliğe ulaşması birçok diğer vezirlerin hasedini, kıskançlığını celbeder. Bir gün Sultan Mahmud ister ki diğer vezirler de Ayaz'ın farkını görsünler. Hepsini huzuruna çağırır ve sarayın emsalsiz büyüklükteki elmasını ilk vezire teslim eder ve emrini verir. Bu elması al, yere vur, kır. Böyle bir emir karşısında sendeleyen yaşlı vezir irkilir. Der ki, haşa sultanım, Bu elmasla benim gibi 1000 tane vezir satın almak mümkündür. Ben kulunuzu neyle imtihan ettiğinizi fark etmedim fakat bunu kırmaya muktedir değilim. Beni affediniz. Bunun üzerine padişah aynı elması ikinci, üçüncü vezire verir. Aynı emri hepsine söyler ve benzer cevaplar alır. Sıra en sonunda bulunan Ayaz'a gelince Ayaz daha emir padişahın ağzından çıkmadan elindeki elması yere vurar, kırar. Elmas 1001 parçaya bölünür. Vezirler öfkeyle Ayaz'ın üzerine yürürler. Derler ki acahil, sen kırdığın şeyin farkında mısın? Kim oluyorsun ki bir ülkeyi satın alacak değerdeki bu inciyi böyle tuz buz ettin? Ayaz onlara şu manidar cevabı verir. Sizler elmasın değerini bildiniz ama padişahın değerini bilmediniz. Benim gözüm padişahta, sizinse elmasta. Eğer padişah bana kendi hayatımı da bu elmas gibi yere vurup kırmamı emretseydi bir an bile tereddüt etmezdim. Burada insanın kimin sözünü dinlemesi gerektiği ve o söze karşı nasıl bir inkiyat içerisinde olması gerektiği hikayeye yüklenmiş olarak anlatılmaktadır. İnsan kelimesinin muhtevası içerisinde 1001 derece var. Esfel-i safilinden âlâ-i illiğine kadar birçok insan ve birçok insanlık dereceleri var. Hazreti Mevlana kabaca insanları çocuklar ve yetişkinler olarak ikiye taksim ediyor. Bakınız şu beyti. Halk etfalend cüz mesti hüda. Halk etfalend cüz mesti hüda. Nist bali cüz rehide ez heva. Meali şerifi şu. Halk çocukturlar. Kimler hariç? Allah aşkıyla mest olanlar hariç. Halk bali değildir. Kimler hariç? Heva ve hevesten, nefsani arzulardan geçenler hariç. Çocuk kime denir? Çocuk dediğimizde oyuna, eğlenceye dalan, hakiki işleri oyunun gerisine bırakan kişilere çocuk denilir. İşte heva ve heves oyunlarıyla oynayan yetişkinler de manevi anlamda yetişkin değillerdir. Hakiki yetişkinler dünya ve dünya oyuncaklarını hakiki değere nispetle geride bırakan hak aşıklarıdır.
Bakınız Hazreti Mevlana bu fikri nasıl bir nükteyle izah ediyor. Aşığın birisi yana yakıla sevgiliye kavuşmak istiyormuş. Sevgili sonunda ona acımış ve randevu vermiş. Filanca gece filanca yerde ol. Seninle orada bir araya gelelim demiş. Gece yarısı sevgili oraya gidince bir de ne görsün? Önceden gelen aşık uykuya mağlup olmuş, sevgiliyi beklerken uyuyakalmış. Bunun üzerine sevgili aşığın cebini cevizle doldurmuş ve ona bir de mesaj bırakmış. Demiş ki sen aşık olacak yaşta değilsin, henüz çocuksun. O halde çocukların oynadığı gibi bu cevizlerle oyna. Burada bir teheccüd namazındaki buluşma mecazi bir aşk, bir sevgili ve aşık temsili etrafında anlatılmakta. Netice olarak insanlar maddi yaşları yanında çocuk ve yetişkin şeklinde tefrik edilebileceği gibi ahlak ve olgunluk yaşları bakımından da derecelendirilmeye müsaittirler. Ez cümle şunları söylemek mümkün. İnsanlar ahlak yaşları bakımından kimi zaman hasta, kimi zaman sağlıklı insanlar, kimi zaman doktor konumundadırlar. Doktor konumunda olan insanların hasta konumunda olan insanlara karşı eşit davranma lüksleri yoktur. Nasıl doktor hastasına karşı daima müşfik ve anlayışlı davranmak durumundaysa, yetişkin insanlar da henüz çocuk veya hasta durumunda olan insanlara karşı daima feragatla davranmak durumundadırlar. Bizi aldatan insanların sureten bir oluşlarıdır. Sureten yetişkin görünüşleridir. Halbuki gerek yaratılış gerek terbiye cihetiyle insanlar arasında sonsuz sayıda fark vardır. Daha önceki bir programımızda da naklettiğimiz üzere Hazreti Mevlana'nın bu mealdeki şu beytini bilvesile tekrar aktaralım. Eğer suretle, görünüşle insan insan olsaydı, Hazreti Peygamber Ebu Cehil'le bir tutulmak icap ederdi. Haşa, buna imkan var mı? Gerbe suret Ademi insan budi, Ahmedü bu cehl heme yeksan budi.
Eğer suretle insan insan olsaydı, Ahmet yani Hazreti Peygamber ve Ebu Cehil yeksan olurdu. Bir mertebede olurdu. Suret ve siret bahsine söz intikal edince Hazreti Mevlana'nın bu mealdeki sözlerinden bir iktibasta bulunalım. Halkın gözü, baş gözü surettedir. Halbuki olgunlar bir feraset nazarıyla, iç nazarıyla bakarlar ve sireti görürler. İslam tarihinde malum olduğu üzere Hazreti Bilal bir Yahudinin kölesiydi. Müslüman olduğu efendisince bilindiğinde efendi ona olmaz işkenceler yapmıştı. Kızgın güneşin altına yatırmış ve sıcak taşları göğsüne koymak suretiyle dinden döndürmek istemişti. Ancak Hazreti Bilal o işkenceler altında Allah bir, Allah bir diye inliyordu. Hazreti Ebu Bekir bu manzaraya şahit oldukça yüreği parçalanır, bir kurtuluş çaresi düşünürdü. Gidip Bilal'le konuştu. Dedi ki, Bilal, bildiğin gibi senin durumda olan insanların imanını gizleme hakkı vardır. Var, sen de efendinin arzusuna uy. İmanını göğsünde sakla. Bilal olur dedi. Fakat nasıl kaynayan tencere kapak tutmazsa iman da Bilal'in göğsüne sığmamıştı. O verdiği sözleri unutmuş, işkenceler karşısında yine Allah bir, Allah bir demeye başlamıştı. Ebu Bekir durumu Hazreti Peygamber'e aktardı. Sonuçta Bilal'in satın alınarak azat edilmesi kararına vardılar. Hazreti Ebu Bekir fidye parası cebinde Yahudinin kapısını çaldı. Dedi ki, Bilal'i azat et. Onun yerine ne istersen vereyim. Eğer istersen bende Yahudi asıllı bir köle var. Bilal'e onu say. Aslında Yahudi bu takastan sevinmişti. Bir zenci verip beyaz bir köle satın alacaktı. Fakat pazarlığı kızıştırdı ve üstüne çok para istedi. O ne kadar istediyse Hazreti Ebu Bekir esirgemeden saydı. Alışveriş bittikten sonra Yahudi dedi ki, ey Ebu Bekir, sana şaşarım. Eğer sen sadece elindeki köleyle dahi takas etmiş olsaydın, ben Bilal'i vermeye çoktan razıydım. Siyahı verip beyaz almakla ben kârdayım.
Hazreti Ebubekir ona dedi ki, ey surete tapan, bilsen ki Bilal bu siyah yüzün altında nasıl bir cevher madenidir. O zaman elindeki servet için benden bir servet isteseydin onu dahi esirgemezdim. Demek ki insanı insan yapan suret değil, sirettir. İnsana insanlık şerefini bahşeden manadır. Yani Hazreti Yunus'un deyimiyle insan manaya derler, suret ile kaş değil diyelim.